Şiir Mustafa Özbey. Ben memleketi yar gibi seviyorum. Sen topraktan kaynayan su, güneşten kavrulan bedensin. Gece aydan denize yansıyan gizemler yüklü yakamozsun. Sen akıntısına kapıldığım nehir, kokusundan dağlara vurduğum gül, menekşe gözlerinde kaybolduğum, arkandan parelendiğim yarsın. Zamanım senin ince sızılarınla geçiyor. Dün gurbetten geldim, bugün gidiyorum. Seninle yaşanmışlıklarım yarım kalıyor. Geride bıraktıklarıma ömrüm yetmiyor. İçimde biriken özleminle geldim. Şimdi buz tutmuş yüreğimin ayrılık korkusuyla dönüyorum. Ben memleketi yar gibi seviyorum. Yar gibi. Ben memleketi yar gibi seviyorum.